Ya sen benim çıkıyorsun ya. Ya ya
Selam, bu benim Diloş'um. Buyurun, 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 buyurun. Bu da bizim salak.
Beni de çek. Beni de çekelim. Oraya geliyor.
Evet, yoldayız yani.
Ben de öyle yapıyorum. Ben minnacık açıyordum. Az sonra birazcık fazla
Evet, e, şu anda Diloş'un yemeği.
Aa, sınıfın enleri yapsaydık.
Afiyet olsun.
Enerji. Hadi kızlar enerji. Enerji.
Saldı.
Biliyoruz.
Kızım video çekiyor bu.
Evet, vlog çekiyor. Sonra görüşürüz.
Abla. Hocamız buraya getirdi.
Selam C N M'ler.
Ay Sila çok güzel.
Acayip çok güzel.
Elif. Ay mükemmel. Elif kocaman silgi. Ne dersin?
Şunda Melis'ten vardı. Oha, yüz doksan lira mı vermiş şuna, şaka mı?
Ee.
Ömer e, git bunun fiyatını öğren.
Ben öğreniyorum.
Bunu kim tutar?
Ben. Dondum la.
Sıcak mı?
Hmm.
Ben
Kanka mıyız lan?
Kankayız tabii. Ben ceketimi içeride çıkaracağım da.
Telefon girmeye yasak deyince o sırada kırk saat olan ben.
Telefon yasak mı?
Ee, Burada.
Nerede?
Hayır ya, telefonla konuşmak, sesini açmak yasak.
He, ben böyle biliyorum.
Allah razı olsun.
Tatlı şeyler var. Oo,
Tam da Halil'e göre.
Halil da Halil. Ya çek. Enerji.
Enerji.
Buradaki gerizekalı Allah belasını. Ela bir evet paylaşacağım. Tamam.
Beni de çekelim.
Etmiş olur. Hem de Kerim sorularını ona sorar.
Hı hı. Çok iyi bir fikir.
Çeksene kolunu.
Hadi hadi.
Pikachu. Pikachu'ya bak. Çok tatlı. Çok tatlı.
Sen çok tatlısın.
Elif bak küçük tokalar.
Bak. Bırak bırak oynamayalım dedi. Ama canım çekiyor. El salla.
İsmail abi.
Merhaba.
Yağmur yağıyor. Yağmur yağıyor.
Seleme, kameraya, enerji.
Enerji.
Evet, çekiyorum. Neyse. Evet.
Bak onların neyini çekiyor. Ay enerji.
Aşk ya. Çekiyorum herkesi. Ne yapıyorsun ya? Evet, şimdi okula doğru.
Çıktık. Şimdi okuldakileri hava atacağım.
Başka bir sınıfa girdim.
Enerji, enerji.